Star TV, OGM Pictures anlaşması aniden iptal edildi. 2022'den beri yürürlükte olan özel protokol, Rekabet Kurumu devreye girer girmez jet hızında feshedildi. Ve şöyle bir açıklama yapıldı. Karşılıklı anlaşmayla sona erdi. Yeterince inandırıcı mı? Tabii ki hayır. Kulislerde konuşulan gerçek çok başka. Bu sadece bir yayın protokolü değildi. Bu sektörün içinde dönen sistemli bir çıkar ağının belgesiydi. Rekabet Kurumu adımı attı. Panik başladı. Sözleşme jet hızıyla çöpe atıldı. Neden mi bu kadar acele? Çünkü iddialar sadece rekabet ihlali değil. Nitelikli dolandırıcılık, sahte fatura zincirleri, kara para trafiği. O yüzden Adalet Bakanlığı devreye girmeden önce üstü kapatılmak istendi. Ama geç kaldılar. Maliye içeride, savcılık sırada, belgeler bizde ve biz açıklayacağız. Perde kapandı sanıyorlar. Oysa daha film yeni başlıyor.